Merhaba değerli izleyiciler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bir duasını, bir istiazesini hatırlayalım diye düşündüm bu vesileyle. Yani Allah'a sığınması ve Allah'tan yardım dilemesi. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle söylüyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle dua ederdi. Allah'ım şikaktan, nifaktan ve sui ahlaktan sana sığınırım. Subhanallah. Tam Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine, örnekliğine uygun ne kadar kapsamlı ve etkileyici bir dua. Allah'ım diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, üç şeyden sana sığınırım demeye geliyor bu. Birincisi şikak, ikincisi nifak, üçüncüsü sui ahlak, kötü ahlak. Peki bizim ne yapmamız lazım? Bizim de bunlardan Allah'a sığınmamız lazım. Şikaktan Allah'a sığınmamız lazım. Nifaktan Allah'a sığınmamız lazım. Sui ahlaktan, kötü ahlaktan Allah'a sığınmamız lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu dualarıyla da bize örnek teşkil ediyor. Siz de böyle dua edin demeye getiriyor. Şunu unutmuyoruz ki dua veya istiaze, o da duanın bir parçası ya, Allah'a sığınma ve ondan yardım dileme lafız değildir. Cümlelerden ibaret değildir. Bir hakikattir. Bu hakikatin lafızlarla dile getirilmesidir. Mümin dua ettiği zaman hissetmeye çalışarak, kalbiyle hissetmeye çalışarak, ruhuyla hissetmeye çalışarak dua ettiğinde zihnine ve duygu dünyasına aynı zamanda bir tabiri caizse format atmaktır. Cenab-ı Hakk'tan bakan yönüyle elbette Cenab-ı Hak inayet ihsan eder. Dualara icabet buyurur. Kulun istediğine Cenab-ı Hak icabetle karşılık verir. Ama bize bakan boyutuyla dua aynı zamanda kulluğumuzun gereği, aynı zamanda Resulullah'a iktidamızın gereği, aynı zamanda da zihnimize ve duygularımıza bir tembihtir, bir uyarıdır, bir hatırlatmadır, bir tabiri caizse format atmaktır. Böyle olmalıyım diye. Şimdi bu duada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hak'tan nasıl bir talepte bulundu? Nasıl Allah'a sığındı? Üç şeyde. Pek çok başka rivayetler var Resulullah'ın istiazeleri, Allah'a sığındığı şeyler. Acizlikten Allah'a sığınıyor, fakirlikten Allah'a sığınıyor, çok yaşlı olmak, pir fani olmaktan Allah'a sığınıyor, kabir azabından Allah'a sığınıyor, nefisten Allah'a sığınıyor, şeytan şerrinden Allah'a sığınıyor. Pek çok. Ama bu hadiste Resulullah'ın bu duasında üç şey özellikle vurgulanıyor. Biz buna biraz odaklanmamız gerekiyor diye düşündüm. Nedir? Şikak. Şikak ayrılıktır. Şikak düşmanlıktır. Şikak ihtilaftır. Şikakın zıttı nedir? Vifaktır. Uyumdur. Beraber olmaktır. İhtilaflardan uzak kalmaya çalışmaktır. Şikak iyi bir şey. İhtilaftan topluma hayır gelir mi? Genel anlamda söylüyorum. Ayrılıktan, düşmanlıktan biz hayır görebilir miyiz? Haşa. Mümin vifak içinde olmalı. Diğer müminlere kucak açmalı. Onlara dua etmeli. Onların duasına dahil olmayı Cenab-ı Hak'tan istemeli. Bu da şikaktan Allah'a sığınmakla mümkün. Vifakın önemini şuur olarak hissetmekle mümkün. Tamam. Peki ikincisi ne? Nifak. Yani münafıklık. Yani ikiyüzlülük. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sonsuz münezzehtir de bize de örnek oluyor bu vesileyle. Nifaktan Allah'a sığınmak gerektiğini öğretiyor bize. Nedir ikiyüzlü olmak ya da nifak içinde olmak? İmanda olur, amelde olur. Allah göstermesin. İnanmadığı halde bir insan inanmış gibi yaparsa bundan daha büyük bir esfel durum söz konusu olamaz. Veya amelde nifaka girebilir. Allah göstermesin. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bunu zikrediyor. Şu dört vasıf diyor kimde varsa o halis bir nifak ehlidir. Katışıksız bir münafıktır diye bizi uyarıyor. Ne demek bunlar neler? Yalan söylemek. Bunlar neler? İkincisi sözüne bağlı kalmamak. Üçüncüsü emanete hıyanet etmek. Dördüncüsü husumetleştiğinde fücura gitmek. Haddi aşan tavırlar sergilemek. Bu dört vasıf diyor kimde varsa o halis bir münafıktır. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Dolayısıyla nifaktan da Allah'a sığınmak gerekiyor. Nifakın zıttı kamil imandır, halis imandır, imana uygun yaşamaktır.
Biz Cenab-ı Hak'tan bu anlamda, bu bağlamda kamil iman istemeliyiz. Amellerimizde ihlas peşinde olmalıyız ve Cenab-ı Hak'tan samimiyet ve ihlas istemeliyiz. Riyadan, sum'aden, ucupten, fakirden, bilsinler, duysunlar, desinler gibi düşünceye kapılmaktan Allah'a sığınmalıyız. Üçüncüsü su-i ahlak. Kötü ahlak, kötü davranışlar dizisi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bundan da Allah'a sığınıyor. Ve bize de kötü ahlaktan Allah'a sığınmamız gerektiği uyarısında bulunuyor. Ahlak, imanın kişinin hayatına amel olarak, duygu olarak, davranış biçimi olarak yansımasıdır. Bir yönüyle. Mümin ahlak-ı hasene sahibidir. Güzel ahlakla donanır mümin. Kötü ahlaktan Allah'a sığınması icap eder. Kötü ahlak deyince birçok husus akla gelebilir. Birçok. Yalan söylemek, dedikodu yapmak, insanı ilişkiler bağlamında sözüne bağlı kalmamak, başkalarına zarar vermek, başkalarının malına, canına zarar vermek, çirkinlik yapmak, dedikodu yapmak. Dolayısıyla kötü ahlak diye neler varsa hepsinden topyekün Allah'a sığınmak. Böyle dua ettiğimiz zaman zihnimize adeta bir uyarı sinyalleri gönderiyoruz. Dua ederken Cenab-ı Hakk'a diyoruz ki ey Rabbimiz, şikaktan sana sığınıyoruz, ihtilaftan, düşmanlıktan bizi koru. İki, nifaktan sana sığınıyoruz, bizi her türlü iki yüzlülükten koru. Bizi kötü ahlaktan sana sığınıyoruz, koru diyoruz. Bunların zıtları olan vifakı, muhabbeti, ittifakı Allah'tan istiyoruz. Mümin kardeşlerimize karşı kamil imanı, riyasız ameli, ihlasa dayalı amelleri Allah'tan istiyoruz. Ve güzel ahlak ile bizi donatmasını Rabbimizden istiyoruz. Ne güzel değil mi? Çok kapsamlı bir istiaze değil mi bu? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam çok sahih kaynaklarda yer alıyor bu hadis. Ebu Davud'un Süneninden ben aldım bu rivayeti. Hakikaten okuduğum zaman bir kere daha etkilendim. Etkilenmemiz lazım. Ve kendimizi daima çek etmemiz lazım. Hatta rivayette şöyle geçiyor bu rivayet esasında. Kâne Resulullah yed'ullâhe. Resulullah Allah'a böyle dua ederdi. Allah'a böyle sığınırdı. Bundan ne anlıyoruz?
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bu duayı bir defa yaptı, Allah'a sığındı, bitti. Hayır. Zaman zaman, belki sık sık, belli aralıklarla Cenab-ı Hakk'a bu tür taleplerimizi aktarmamız lazım. Kendimize bu tür noktalarda tembihatta bulunmamız lazım. Şikaktan uzak kalmalıyım. Yani ihtilaftan, başkalarına düşmanlık beslemekten uzak kalmalıyım demeliyiz. Ben kamil bir mümin olmalıyım. Nifaktan her boyutuyla, her çeşidiyle uzak kalmalıyım demeliyiz. Güzel ahlak ile donanmalıyım demeliyiz. Ve kendimize daima bunları hatırlatmalıyız. Kur'an okumak, Resulullah'ın hadislerini okumak, dini sohbetlerde, meclislerde bulunmak bir açıdan hatırlamaktır. Hatırlamadır ve hatırlatmaktır. Bir defa bunları duymuş olmak, biliyor olmak, okumuş olmak yetmez. Nasıl devamlı yemek yiyorsak tabiri caizse, her gün su içiyorsak, ihtiyacımız varsa bu tür Resulullah'ın dualarını, iman hakikatlerini, itikadı, ameli, ahlaki konuları ben biliyordum deyip geçemeyiz. Devamlı tekrarlamak, kendimizi kontrola tabi tutmak, zihnimize, duygularımıza bu noktada tembihatta bulunmak gerekiyor ki kamil mümin olmaya çalışalım. Cenab-ı Hakk'ın rızasını ve mahbubiyetini kazanalım, sevgisini ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın da ahireti şefaatine nail olalım inşallah. Ferdi hayatımız ve toplum hayatımızda imanımıza uygun, ahenkli, samimi, sıcak ve dengeli geçsin inşallah.